Hadisi kutsi, Yüce Rabbimizin bir müjdesi. Ve men legiyeni bi gurabil erdi hadiyeten. Benim bir kulum yeryüzü dolusu hatalarla, günahlarla gelse huzuruma. Yeryüzü dolusu günahlarla. La yüşrikü bi şeyen. Ancak Allah'a şirk koşmamış. Şirk koşmadan, şirk koşunca dinden çıkar. Şirk koşmadan yeryüzü dolusu günahlarla gelmiş olsa lagituhu bimisliha mağfireten, beni de ancak yeryüzü dolusu mağfiretle, bağış, bağışlamayla bulur. Ben onu yeryüzü dolusu bağışlamayla karşılarım. Elhamdülillah. Yani yeryüzü dediğinizde Edirne küçük bir yer mi? Trakya küçük bir yer mi? Efendim Anadolu küçük bir yer mi? Yani baktığımız zaman Türkiye küçük bir yer mi? Asya, Avrupa, efendim dünyanın dörtte üçü sularla kaplı bir yeryüzüne baktığımızda bir uçağa bile binsek, ta Avustralya'ya gidecek olsak yirmi dört saatte gidiyoruz. E şimdi yeryüzünü düşündüğümüz zaman ne kadar büyük. Yani Rabbimiz mağfiretinin, bağışlamasının ne kadar yüce olduğunu ifade etmek için saatlerce gittiğimiz uçakla bile anca böyle yirmi dört saatte ta Avustralya'ya varabildiğimiz bu yeryüzünün tüm coğrafyalarında adeta günahlarla dolu olsa Rabbimiz diyor ki kulum benden ümit kesme, ben de seni yeryüzü dolusu mağfiretle, bağışlamakla, af ile ben seni karşılarım diyor. Elhamdülillah. Ümidimizi kesmeyeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu her daim ümit var olanlardan eylesin.